Bu Empire yayınlarımızın son bölümü olabilir aslında bu haftalık. Çünkü bugünden sonra farklı farklı modlara geçiş yapacağız. Birkaç tane güzel V V iki modu buldum. Onları oynayacağız yakında. Haberiniz olsun. Ben bugün bir de bir atlı basmak istiyorum. Biz geçen atlı basmıyorduk hiç. Amorant'ın olayını gördünüz mü lan? Çok kötü bir şey bu arada. Ben onun normal yaptığını zannediyordum. Oo oğlum bilmiyorsunuz mu? Abi Amorant'ı niye takip edeyim? Ulan ben de mi takip ediyorum? Arada bakıyoruz da işte. Biraz daha ilgi çekmek için geldi bana. Hmm. Amorant'ın ilgiye ihtiyacı var mı ki ama? Senin kulağını emcükleyecekler Venzo. Öyle öyle. Sıkı takipçisisin diye yorumladım. <laughs> OnlyFans'la arada konuşuyoruz kendisiyle. Dün güzeldi ya yayın. Güzel miydi? Biz de zevk almıştık. Enes abiyle ikimiz orayı güzel oynadık ya. Bakalım YouTube'a gidecek mi? Neyse. Siktir edin. Biz eğlencemize bakalım. Elin Amerikalısından bize ne? Bizim kendi dertlerimiz var. En komik sayı nedir? En komik sayı dokuzdur ya. <laughs> otuz bir demedim bilerek. <laughs> Magisterit otuz bir kişiye abonelik hediye etmiş. Abi ben üç ay aboneyim, üçü de beleşe geldi valla. Ulan bir kere de kendine abone olmadın mı şerefsiz? Hep bu adamlar mı hediye edecek? Bu atlı Division vardı. Geçen demişti bir arkadaşımız, atlı bassana bir onu deneyelim diye. Onu deneyememiştik. Burada diyorum ki production'a bir tane koyayım. Bir deneyelim. Çünkü statlarına da baktım yayından önce biraz. Güçlü de gözüküyor. Şimdi onu güç, normalde o kadar da abartılı güçlü değil ama yanına motorize artileri yani e, vagon artilerisi eklersek çok güçlü bir şeye dönüşebilir bizim için. Çünkü bu modda e, bu statlar güzel statlar cidden. Ya bu bir nevi e, bin yedi yüzlerin e, S P G'si diyebiliriz la. Evet, o kadar da şey değil yani, kötü değil statları. Biraz pahalıya geçiyor tabii ki ama bir bakalım. Üretimi zorlatırsa zaten fazla şey yapmayız. Bugün umarım Holy Roman'ı kurabiliriz. Holy Roman'ı her türlü kurabiliyoruz. Ama şöyle bir şey oluyor abi. Ee, bunların bizim yanımıza gelmeme ihtimali de var. Çünkü Bourbon Alliance diye bir bok var. <laughs> Bu Fransa buradaki devletleri e, influence altına alıyor ve ittifakına katıyor. Yani mesela birinci örneği zaten Bavyera. Geçen yayında Bavyera ile vesaire savaşıyordu. Hatırlayanlar hatırlar Avusturya'yı. Ee, onun dışında İspanyol zaten modun ana konusu ve hani modun en, e, en büyük iki ülkelerinden birisi Fransa ve Avusturya. İspanya Krallığı için kapışıyorlar. Çünkü bu Carlos abimiz e, sanırsam çocuk mucuk bırakmıyordu herhalde. Bir şeyler oluyordu. Sonra bu ölünce e, imparatorluk İspanya zaten büyük bir koloni imparatorluğu. Şöyle göstereyim. Spanish Peru'su var, New Spain'i var. Sonrasında İspanya'nın başına hangi kralın geçeceğini ya Fransızlar ya Avusturyalılar belirliyor. Biz de bunun için belirli bir influence'ı sağlamak için P P harcayacağız yakında. O yüzden politik puan kullanarak sürekli İspanya üzerinde baskı arttırmamız lazım. Carlos hasta zaten, çocuksuz. Aynen öyle. Carlos'un yerine kendi kuklamızı geçireceğiz oraya. Bir mesir macunu verseydik. <laughs> Abi ya. Bir mesir macunu yakışırdı harbi. This is Sadrazam Power. Bizim manpower'ımız var bu arada. Ama e, kısa süreliğine division silmek isteyebiliriz. Çünkü bu arkadaş isyan ediyor. Hatta fabrikaları da kırmaya başlamış. Ama şöyle bir şey var. Biz bu arkadaştan birazdan kurtulacağız. Neden kurtulacağız diyorum. Çünkü abi bu arkadaş, biz Holy Roman yoluna gideceğimiz için bu arkadaşı direkt kendimizden salıyoruz maalesef ki. E, fabrikamızdan hiçbir zarar gitmeyecek ama buradaki fabrikaları elde edemeyeceğiz maalesef ki. O yüzden şu an bunun için şey ayarlamaya gerek yok. E, Division silmeye gerek yok. Yakında istediğiniz bir ülke var mı bu arada? <clears throat> Herhangi bir modda olabilir böyle. Veya yapmayı istediğiniz bir şey. Evet, ülkenin yarısını verdik. Bakın ülkenin yarısını veriyoruz. Tamam mı kardeşim? Ama daha güçlü çıkacağız. Yani bu bizim için çok önemli kardeşim. Burayı dinliyor musun bak? Burayı dinliyorsun değil mi? Puanımızı saklayıp Macar topraklarını korlayabiliriz. Ha, Macar topraklarını korlamaya gerek yok bu arada. Çünkü Avustur Macar kurabiliyoruz. Avustur Macar kuralım mı? Evet, cephe generali benim, kolay olacak tabii. Almanya kurabileceğiz mi sonrasında? Eğer bunu yaparsak e, büyük bir adım atmış oluyoruz. Ben size onu söyleyeyim. Çünkü çok rahatlayacağız hani. Bu ilişki kasma muhabbetleri falan biraz daha sonlanacak. Çünkü ilişkileri direkt buradan hepsine tak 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 diye basacağım. Hatta burada hepsine tak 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 diye basabiliriz. P P'mizin yettiği kadarıyla tabii. Macaristan kim? Aynen öyle. Onların Macar sucuğu varsa bizim de kanatlı üstarımız var. Aynen öyle. Güzel. Şimdi şu bölgeyi e, zaten alacağız. Bunları kesinlikle. Buralarda fabrika var mı? Abi varmış ya. Buraları da alalım biz bence. Ha, belki şu Voyvodina'da puppet bırakabiliriz. Şurada bırakalım. Puppet bırakmamızın e, amacı da şu. E, fabrika bassın diye. Fabrika basar sonra da annexleriz. Mantık direkt bu. Bu Kaiser Müslüman olmuş, bize yaramaz. British Island'da dükü olarak seni kınıyorum. Bak oraya gelirim. Beni deli etme. Macaristan'daki tüm sapkınlardan kurtuldum Sayın Kaiser'im. Eyvallah, eyvallah.
Büyük bir purge yapalım din adamlarına. Vallahi bir hani dördüncü Murat gibi artık bak Şeyhülislam'ı nasıl yaptıysa ona örnek alıp bak size sıkıntı yaratabilirim. Haberiniz olsun. Bir tık hainlik sezdim içeriden içeriden. Beni bir şüpheye düşürdünüz. Artık stabilizeye basmanın bir anlamı yok. Şu an improve zamanı sadece. Bavyera ve Prusya'ya improve çakabiliriz sürekli. En iyi, en büyük iki devlet. Özellikle Saksonya'ya bile. <clears throat> Polonya'dan çalarsak Saksonya'yı çok güzel olacak. Bak Nürnberg'i görüyor musunuz mu? <clears throat> Ana bu küçük devletler de savaşa girdi. Neyse hepsini savaşa çağır bakalım. Şimdi bizim bunu <laughs> yapmamız kötü olabilir bir tık ama bakalım. Ulm'ü düşürürsek bitiyormuş. Aa Ulm. Ulm bize çakmaz inşallah buradan. Ama yayılırsa bir yandan iyi olur. Neden biliyor musunuz? Tek state'de şey kalması yerine direkt ittifaka düşürüyoruz. Ulm'ün yayılması güzel olabilir. Biz herkesi çağırmadık mı ya bu savaşa? Gelin lan hepiniz. Oğlum. Biz var ya iki yüz fabrika olacağız chat. Biz pek yaramıyoruz gibi bunu bu arada. Şövalyelere idam. Ya. <laughs> Oğlum rahat bırakın lan şu şövalyeleri. Şu Nürnberg düşerse Augsburg'a doğru gideceğim. Augsburg'dan sonra da Ulm'e gireriz. Çünkü buralar sıkıntı bizim için biraz. Kayıp veririz boşuna bu arkadaşlara karşı. Şu anlık kaybımız üç yüz on beş ama kayıp kayıptır yani. yüzde on var support da çekelim kendimize. Aa, Warbonds da alabiliyoruz. Evet. Holy Roman olduk sonunda. Çok muhteşem bir şeyiz şu an. Çok heybetli bir şeyiz. iki yüz otuz bir fabrika olduk. Özellikle sondaki iki sayı çok dikkatinizi çekebilir. Çünkü güzel bir sayı. Evet, Augsburg düştü. Şimdi seni bizim elimizden kim kurtaracak? Ulm. Reinforce da atamayacaksın başkentine. Ha? Eşek seni. Evet, bu da bu kadar da arkadaşlar. Supply'ın nelere ka- kadir olduğunu gördünüz iki dakikada. Kaiser'iniz geri döndü. Ayağa kalkın.
Biz büyük Holy Roman isteriz. O da olacak, o da olacak. Buralara ineceğiz şimdi bir, bir yandan da. Bu Venedik'e savaş açalım. Bir yandan da burada cephemiz olsun bence. Fransa'ya da girelim. Bu modun ana amacı zaten İspanya Krallığı yani. Halinde. Oo, İskoçya İngiltere'ye şey yapmış lan. Ben bunu ilk defa görüyorum. Bir dakika. Biz katılmadığımız için mi acaba? İsyan etmiş. Oraya da biraz asker göndeririz. Bu papaları en sonunda idam edeceğim ha. İyi iyi. İsviçre ile Roma nerede kralım? İsviçre'yi birazdan alacağız. İsviçre kolay lokma zaten. Kardeşim seni kovan yok. Yalnız Kaiser yaşlandı. Ulan Kaiser ne yaşlanması? Lan ne oluyor? İngiliz! İngiliz ananı sik. Senin Allah belanı vermeye. Allah belanı versin senin. Şerefsiz köpek. Abi Fransa'yı ne güzel annekslemiştik ya. Bir daha var gol kaç gün? Ya yüz altmış gün ne ya? Queen Anne mi? Queen Anne. Bak seninle evlenirim ha. <laughs> Hoi'de ittifaka girene müstehak bunlar. Ama savaşa dahil olmak için ittifaka girdik. Genelde zaten ittifak yüzünden yaşıyoruz böyle şeyleri. Hadi onu bir dodge'lamaya çalışalım bakalım. Oh güzel. Rahat rahat fight atıyoruz ya sonunda. Bir tek burası rahat değil. O da çok division çekmişiz buraya ya. Nerede o? Ha, command power yok. İşte buna kaza derim.
İşte buna kaza derim. <laughs> Sen alamayız o Belçika'yı. İspanya bir an önce bitmesi lazım o yüzden. Yönetim istifa, yönetim istifa mı? Ulan neyden memnun değilsiniz yine? Yine neyden memnun değilsiniz amına koyayım. Burada da fort var mı? Abi bu neymiş ya bunlar böyle? Aha. Halk bıktı bıktı bir durmadım. F S M misin sen nedir? <laughs> Erenciğim seni öpebilir miyim? Elbette. Keşke planning alıp vursaydık oraya da. Ulan yirmi tane askerle İspanya kapitüle etmeye çalışıyoruz şurada ya. Ve başarılı da olduk galiba. Allah kimseyi böyle savaşlarla sınamasın. Evet, sonunda bitti. Oh be. Şimdi hakkı olana hakkını verelim. Bu arkadaşa Normandiya ve Britanya'yı verelim, yeter bence. Şöyle yapalım. Bu üç toprağı alsın bu. <clears throat> Ee, Aragon'a şöyle büyük Aragon topraklarını verelim. Fransa'ya take all. Aa. Oo. Ben bunları unutmuşum ya. Abi şimdi Fran İspanya'nın ve Fransa'nın tüm kolonilerini ele geçirdik. Mükemmel. Portekiz'i de puppet yapacağım. Aa, İspanya'yı puppet yapsaydım keşke. İskoçya İngiliz'in. İngiliz kardeşim nerede benim? Hala Portekiz'e savaşıyor gözüküyoruz. Aa, Aragon'a verilmesi gereken toprak varmış. Verelim. Lan! Aragon'un burada niye koru var? Vallahi hiç tarih bilgim olmadığı için gittim verdim, sattım. Adaları sattım. Adaları sattım, lanet olsun. Arkadaş bul şimdi İspanya'yı bulabilirsen burada. Üstlerdedir herhalde. Heh. Vallahi Venzo adaları verdi verdi oldu. Neyse yeter bu kadar. Tam Holy Roman olmasa da güzel yerleri ele geçirdik ve bu modda beş yüz fabrikaya ulaşabildik. Bence bu moddaki en yüksek fabrika potansiyeli ülke olarak Avusturya'da. Avusturya çok zevkliydi. E, bu modda ve başka modlarla yine seriler gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.